Araklı Limanı'na ulaşan tarihi kervan yolu. Antik çağlardan günümüze Karadeniz ve Trabzon'a ulaşmak için kullanılan tarihi Araklı, Bayburt kervan yolu. Trabzon Limanı'na ulaşan ikinci yazlık yol, genellikle Bayburt ya da Aydıntepe'ye gitmek isteyenlerin tercih ettiği bir güzergah olarak bilinmekte ve yöre halkı arasında Trabzon-Bayburt yolu olarak tanımlanmaktadır. Mezkir yolun en belirgin özelliği, güzergah üzerinde yer alan Taşköprü hanlarıdır. Zira burası birçok yayla yolunun kesişme noktasıdır. on dokuzuncu yüzyıl seyyahları, Maçka ile Bayburt arasındaki bu yolun diğer yollara göre çok daha kısa olmasına rağmen bu güzergahın oldukça çetin ve zor olduğunu belirtmektedir. Ancak seyyahlar, Trabzon'dan Bayburt'a gitmek isteyenlerin genellikle bu kısa yolu tercih ettiklerini raporunda belirtmiştir. Maçka'da birleşen bu ikinci yazlık rota üzerinde özellikle Aydıntepe'nin kuzeyi ile Bayburt arasında kalan güzergahında birçok savunma yapılarının olduğu gözlemlenmiştir. Aydıntepe üzerinden Trabzon'a ulaşan yolun varlığı şüphesiz bölgede birçok kale inşa edilme ihtiyacı da doğurmuştur. Bu bağlamda Prokopius tarafından Justinianus zamanında olduğu belirtilen bölgedeki savunma hattı ve hat üzerindeki kaleler ikinci yazlık rota üzerinde tespit edilen kalelerle de konum olarak uyumluluk göstermektedir. Ayrıca Prokopis'te geçen Karteon Kalesi gerek konumu gerekse toponomi olarak genellikle Aydıntepe Kalesi ile ilişkilendirilmektedir. Aydıntepe yüzey araştırmalarında tespit edilen malzeme grupları içerisinde Roma keramiklerinin varlığı bu ilişkiyi güçlendirmektedir. Karteon dışında yine Prokopius tarafından zikredilen Horonon, Barçon, Sislisson, Borgusnoes gibi başka kaleler de bulunmaktadır. Bu kalelerin günümüz lokalizasyonları kesin olarak bilinmese de bunları Soğanlı ve Kaçkar Dağları'nın yüksek kesimlerine yerleştirmek yanlış olmaz. Bununla ilişkili olarak ve ekipler tarafından Bayburt'un kuzey sınırına yakın Yoncalı, Yazyurdu, Pamuktaş ve Akşar köylerinin yüksek zirvelerinde tespit edilen kale yapılarının tıpkı Gümüşhane-Bayburt sınırında yer alan Ağcahisar Kalesi örneğinde olduğu gibi Prokopis'un bahsettiği kaleler olabileceği göz ardı edilmemelidir. Zira Prokopis'un eserinde verdiği göreceli lokalizasyon ve bölgede farklı dönemlere tarihlendirilebilecek mimari öğeler ile yüzey bulguları bu düşünceyi değerli kılmaktadır. Ancak bu konuda daha kesin ifadeler kullanabilecek göstergeler mevcut değildir. Dolayısıyla Prokopis'un bahsettiği müstahkemlerin bölgede tespit edilen kalelerle ilişkilendirilmesine ihtiyatlı yaklaşılmalıdır. Trabzon limanına ulaşan ikinci yazlık rotanın tarihsel değeriyle ilgili bir diğer iddia, bu yolun Ksenofon ve askerlerinin Trabzon'a ulaşmak için kullandığı bir başka tahmini güzergah olmasıdır.
Ksenofon ve askerlerinin Anadolu'da geçtiği güzergahlar üzerinde çalışmalar yapan Paradisopoulos, Hellenli askerlerin Trabzon'a ulaşmak için bu yolu kullanmış olabileceğini ifade ederken aynı zamanda Hellenlerin denizi gördükleri Takes Tepesi'ni de yine bu yol üzerinde bulunan Deve Boynu sırtlarına yerleştirmektedir. Yazarın ifade ettiği alanı bizatihi gözlemleme şansına sahip olduğum için onun da belirttiği gibi Deve Boynu Tepesi'nden denizin rahatlıkla görülebildiğini müşahede ettim. Dolayısıyla Ksenofon ve askerlerinin Gymnias'tan Trapezus'a ulaşabilecekleri en uygun rotalardan birinin de bu güzergah olduğu, Takes Tepesi için de makul noktanın Deve Boynu Tepesi olabileceği göz ardı edilmemelidir. Zira burada Hellenli askerlerin topladıkları taşları üst üste yığarak tanrılarına şükranlarını sunmak için hazırladıkları kutsal alan için çok miktarda taş ve kaya da bulunmaktadır. Trabzon limanından iç kesimlere ulaşan üçüncü yazlık rota ise, diğer iki yazlık rotadan farklı olarak Maçka'dan değil Değirmendere'nin şehre yakın bir yeri olan Esiroğlu'ndan çıkmaktadır. Esiroğlu'ndan itibaren yol Galyan akarsuyunu takip ederek sırasıyla Kodila ve Karakavan Dağı sırtı boyunca Taşköprü Han'a ulaşır ve böylelikle Bayburt ara rotasına katılır. Daha sonra Kelkit ve Sadak istikametinde gitmek isteyenler Deve Boynu Dağı'nın güneyindeki kavşaktan Bayburt ara rotasına ayrılarak Kermut, ardından da Tekke üzerinden yoluna devam eder. Ancak Bayburt ya da Aydıntepe'ye gitmek isteyenler ise, Deve Boynu ve Kostan Dağları'nın kesiştiği noktadan itibaren ya Kostan Dağları sırtı boyunca kuzeyden devam eder ya da güneye inerek Karakavan Dağı sırtlarından itibaren Hardağ ve oradan da Bayburt'a ulaşır. Araklı, Haysos, limanına ulaşan tarihi yol güzergahları. Trabzon limanından yaklaşık otuz kilometre daha doğuda günümüz Karadere'nin Karadeniz'e döküldüğü yerde bulunan Araklı Limanı Trabzon Limanı gibi tarihsel süreçte gerek askeri gerekse ticari olarak kullanılan önemli yol güzergahlarının çıkış kapısı olmuştur. Milattan sonra yüz otuz bir yüz otuz yedi yılları arasında Roma İmparatorluğu'nun Kappadokya eyaleti valiliğini yapan Arrianus, Periplus Pontiucine adlı eserinde Araklı Limanı'nda Roma'ya ait yardımcı bir birlik ve bir kalenin olduğunu belirtmiştir. Söz konusu bu yardımcı birliğin Arrianus'tan yaklaşık üç asır sonra kaleme alındığı tahmin edilen Notitia Dignitatum'da, milattan sonra dört yüz altı dört yüz sekiz yer alması, dahası altıncı yüzyıl tarihçilerinden Prokopis'un da bu yardımcı birlikten söz etmesi, birliğin ve limanın burada çok uzun bir süre önemini koruduğunu gösterir. Yazılı kaynaklarda Roma İmparatorluk döneminde aktif olarak kullanıldığı anlaşılan Araklı Limanı'nın hemen hinterlandından başlayan iki önemli yol bulunmaktadır. Bu yolların ilki Karadere'den itibaren Çatak Yağmurdere ile Derepli Ahmet Kelkit yolu ile Sadak'a ulaşmaktadır.
Bu yol Roma İmparatorluğu'nun garnizon kenti Satala'nın Trabzon limanından sonra denize açılan ikinci kapısı durumundaydı. Yolun Satala'dan Trabzon'a ulaşan diğer yollara göre çok daha kısa olması ve limanın hemen üstünde Roma'ya ait bir yardımcı birliğin bulunması, bu rotanın Roma döneminde önemli bir askeri güzergah olduğunu göstermektedir. Yalnızca bu yolun başında bulunan limanın çevresinde farklı dönemlere ait beş kale yapısının tespit edilmesi, limanın ve limandan iç kesimlere ulaşan tarihi yolun önemini göstermektedir. Araklı Limanı'ndan giden ikinci yol ise, Araklı Limanı Çavuşlu Kavava Düzlü Ağaçbaşı, Madur Dağı Kaşot Geçidi Limonsuyu üzerinden Aydıntepe Bayburt yoluna katılır. Bu yolun en önemli özelliği ise, Trabzon'dan Bayburt'a ulaşan en kısa ve en rahat yazlık rota olmasıdır. Ayrıca mezkir güzergah Ksenofon ve beraberindekilerin Trabzon'a gitmek için kullandığı düşünülen rotalardan da bir diğeridir. Bu rota üzerinde bulunan Madur Dağı da Hellenli askerlerin Karadeniz'i gördükleri olası yerlerden biri kabul edilmektedir. Zira bu dağ üzerinden deniz açık bir şekilde görülmekte ve burada yaklaşık on bin askerin rahatlıkla hareket edebileceği uygun bir alanda bulunmaktadır. Araklı Limanı'na ulaşan ikinci yol güzergahı üzerinde yapılan yüzey araştırmalarında özellikle Madur Dağı'nın biraz yukarısında bulunan Ağaçbaşı mevkiinde takip edilen güzergah üzerinde eski taş döşeli yola ait izler görülebilmektedir. Ayrıca yine bu güzergah güney kısımlarında modern şose yolun altında belli aralıklarla eski taş döşe yol kalıntıları da takip edilebilmektedir. on dokuzuncu yüzyıl seyyahlarından Fransız Henri Victor Fontanier, eserinde bu yoldan söz etmekte ve bölge halkının Bayburt'a gitmek için bu kervan yolunu aktif olarak kullandığını belirtmektedir. Bölgede yapılan arazi çalışmalarında mezkir güzergah üzerinde eski taş döşeli yol izleri gözlemlenmiştir. Ayrıca yine bu yolun güney kısmında Aydıntepe-Mispir yolu üzerinde Koyaklar Tepe olarak adlandırılan bir tepe üzerinde önemli bir kale tespit edilmiş olup bu kalenin yaklaşık iki yüz metre güneyinde büyük ölçüde toprağa gömülü bir de mil taşı bulunmuştur. Bu kale ve çevresinden elde edilen farklı dönemlere ait keramik parçalarından bazılarının da Roma dönemine ait olduğu tespit edilmiştir. Tespit edilen bu yapıların tarih olarak ne kadar geriye gittiği bilinmemektedir. Eldeki yazılı bilgiler ve tespit edilen yapılar bu yolun kullanımının yazılı kaynaklarda belirtilenlerden çok daha eski olduğunu göstermektedir. Roma Garnizon Yolu, Araklı Satala. Vespasianus, milattan sonra altmış dokuz yetmiş dokuz, Doğu Anadolu'da mevcut vasal krallıkları ele geçirerek sınırın Roma ordusu tarafından korunmasını sağlamış, sınırını koruyan birliklerine kolay destek sağlamak için de Trabzon bölgesini çevreleyen dağlardan askeri yollar inşa ettirmeye başlamıştı.
Roma'nın doğu hududunu koruyan Roma lejyonlarından birinin milattan sonra yüz on yedi yılında yerleştiği ve daha sonra önemli bir garnizon şehir olacak olan Satala'nın, Kelkit, Sadak Köyü, limanı olan Trabzon, gelişmesine devam etmiş ve İmparator Trajanus, milattan sonra seksen dokuz yüz on yedi zamanında darphane binası dahi inşa edilmişti. Roma'nın Trabzon'un doğusunu güvenlik altına almak, ayrıca Satala ve Samsat'a kadar ulaşan askeri yolun ve bölgenin kontrolünü sağlamak için Sürmene, Araklı, Sususmanya, Haysso Porto Liman ve Kalesi'ni, milattan sonra yüz on yedi inşa ederek Satala, Araklı arasında askeri amaçlı bir yol inşa etmiş ya da var olan yolu askeri amaçlı kullanılabilecek şekilde düzenlemiştir. Bu Roma askeri ve ticaret yol güzergahı Araklı, Sürmene, Susurmanya ve Canayer kalelerinden başlayıp Karadere Vadisi içinden, Çatak, Yağmurdere, Keşişköy, Kostandağı, Yayladere, Veyserni, Arzular, Sobran, Tekke'den, Kelkit ve Roma garnizon kenti Satala'ya ulaşmaktadır. Bu güzergah günümüzde de Araklı Gümüşhane araç yolu olarak kullanılmaktadır. Bu güzergahta oluşturulacak bir kültür rotası, Roma Kalesi Araklı, Hassu Porto, Susurmanya ve beş kilometre çevresinde bulunan Canayer, Kalecik, Halanik ve Zavzaga kaleleri, Tarihi Araklı, Turnalı Camisi, Gümüşhane Kabaköy Ayasofya Camii, Kiliseden Çevirme, Karadere Taş Köprüleri ve Hanları. Harşit Tohumoğlu Selçuklu Köprüsü ile birlikte havzada bulunan başta Yağmurdere olmak üzere kendine has mimarisi olan kırsal yerleşimleri, Çatak Asmasu Şelalesi gibi doğal güzellikleri görme şansı elde edecektir. Sürmene, Araklı, Bayburt Kervan Yolu. Bu tarihi yol ve antik çağda Hassus Limanı, Hissi Porto olarak adlandırılan doğal liman, günümüzde Karadere'nin taşıdığı alüvyonlarla dolarak kıyıdan bir kilometre içeride Araklı Çarşı ya da tarihi Sürmene, Araklı, Limanı ve Kalesi, Susurmanya adıyla bilinmektedir. Bu liman ve ardındaki kalenin bir vadi ve kuş uçumu iki kilometre batısında bulunan Canayer, Buzluca, köyü ve sırtı üzerinde, denizi gören bir mevkide, daha büyük bir kale yer almakta olup, yukarıdan Araklı Burnu'nun batısındaki Kalecik Kalesi ve küçük koy gemi çekeğine bakmaktadır. Roma İmparatoru Hadrianus'un görevlendirdiği Vali Arrianus, milattan sonra yüz otuz, burada konuşlanmış olan askerlere talim yaptırdığını belirtmiştir. Söz konusu askeri birlik, Kors, büyük bir ihtimalle Notitia Dignitatum'da bahsedilen, Romalıların Hissi limanında konuşlandırmış olduğu birliktir. Dede Korkut hikayelerinde Bayburt'ta oturan Oğuz Bey'in oğlu, Bamsı Beyrek'in Trabzon Tekfur'un kızını almak için geçmek zorunda olduğu bataklık olarak yer alan ve Evliya Çelebi Seyahatnamesi'nde, bin altı yüz otuz, Ağaçbaşı Dağı'ndan geçen ve tek bir geçidi olduğu aktarılan yol olarak belirtilen Sürmene Bayburt Kervan Yolu. Trabzon kıyı ve limanlarından Bayburt'a ulaşan en kısa, doksan dört kilometre, rahat ve güvenli yol güzergahıdır.
Güzergah üzerinde on üç köy ve yayla, han bölgesinde sağlam olarak günümüze ulaşmış yüz yıldan eski yedi tarihi han yapısı olan kervan yolu. Birinci Dünya Savaşı'nda Kars'a askeri malzeme taşınmasında Trabzon-Erzurum-Kars yoluna alternatif olarak kullanılması düşünülen ve bin dokuz yüz yetmişe kadar katırcı yolu olarak taşımacılıkta aktif olarak kullanılan bir güzergahtır. Kervan yolu güzergahı, Sürmene, Araklı, den başlayıp, Çavuşlu, Halanik, Ambardüzü, Kavadüzü, Kahvedüzü, Ağaçbaşı Yaylası, on bin yıllık doğal sit Turbalık, Bataklık, Seslikaya, Coşk, Köşk Yaylası, Taşlı Yaylası, Madur Dağı, Aşot Geçidi, Limonsuyu, Kemer Geçidi'nden geçerek Aydıntepe, Hart, den Bayburt'a ulaşmaktadır. Bu hattın daha uzun ikinci bir güzergahı ise, Araklı, Sürmene, Susurmanya ve Canayer kalelerinden başlayıp Karadere Vadisi içinden, Çatak, Salmankas, Toroslu, Aydıntepe üzerinden Bayburt'a ulaşmaktadır. Sürmene, Araklı, Bayburt Kervan Yolu güzergahı, her noktasından denizi gören bir sırt üzerinde olması, tarihi kalelerden geçmesi, yol çevresinde yüze yakın tarihi konak, on tarihi cami, üç kilise, tarihi Gültepe, Karacakaya, kentsel sit, Aksu ve Dirlik yerleşimleri olan ve karışık ormanlar, yaylalar ve tarihi hanlar. Efsanelere konu olmuş Madur Dağı ve Birinci Dünya Savaşı siper ve şehitlikleri, başta yüz elli altı şehit anısına yapılmış olan Harmantepe Şehitliği, tescilli taş yolları, iki bin on dokuz yılında doğal sit ilan edilmiş olan Ağaçbaşı Turbalı, Geçitler, Aydıntepe, Hart, Yeraltı Şehri, Bayburt kenti ve kalesi ile önemli bir kültür rotası ve doğa güzergahıdır.